Emir, e, Baja Şampiyonası başlıyor. Sezonun ilk yarışı. E, siz de offroad'da bir antrenman yaptınız. Ayağınızın tozuyla buraya geldiniz.
Doğru.
Bugün proloğu da geçtiniz. Önce hazırlıklarınız tamam mı? Araç sence tamam mı şu anda?
Şu anda araçla ilgili bütün sıkıntılarımızı hallettik. Ee, bildiğiniz üzere geçen sene Bolu yarışında bir antrenman yapmıştık. İşte e, bir ay önce yaklaşık e, bir tane daha ulusal yarışında antrenman yaptık. Şu anda bütün eksiklerimizi tamamladık. Her şeyimiz hazır. E, sadece yarın startı bekliyoruz.
Harika. Evet.
Bakalım.
Bugün prolog nasıl geçti?
Bugün prolog biraz e, camda bir sıkıntı yaşadık ama derecemiz genel olarak bizi memnun etti. E, onunla ilgili de önlemlerimizi alıyoruz şu anda. Eks-
Ee, camda mı sorun oldu dedin?
Ya şöyle cama e, çamur sı- sı- sıçradığı için e, köprü altında silecekte bir şey yaşadık.
Ha, köprü altında, evet.
Yani beklenmedik bir sorun yaşadık.
Görüntüyü engelledi.
Görüntülüyü fazla engelledi. Silecek yetişemedi.
O yüzden zaman kaybettiniz değil mi?
Zaman kaybettik. Daha güzel bir derece yapmak istiyorduk ama her yarışta aksaklık olduğu gibi.
Kaç kalkıyorsunuz yarın?
Yarın dördüncü olarak kalkacağız şu anda.
Dördüncü kalkacaksınız. Gayet iyi bence. Aslında bence daha da iyi. İlk kalkmaktan daha iyidir. En azından yolda çizgiyi de görebilirsiniz diye düşünüyorum ben.
Doğrudur, doğrudur, doğru.
O zaman yarın başarılar. Sonra tekrar görüşürüz.
Teşekkürler.